كلا إن كتاب الفجار لفي Siccin.
İz Peşinde kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizlere İnci Hanım'ın hikayesini anlatacağım. Merhaba, ben İnci, otuz iki yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Bundan on sene önce üniversitem bittiğinde tatil için köye dedemlerin yanına gitmiştim. Köyüm Giresun'da. Dedemlerin evi şehir merkezinden çok uzakta, çok ıssız ve az yaşayan olan bir yer. O ev yıkık, dökük ve terk edilmiş bir halde. Sadece dışarıdan bakan insan için bile tüyler ürpertici bir yer. Dedem ve babaannem yaşlı ve yalnız yaşayan insanlar. Babaannem yaşlı olmasına rağmen inek bakan ve bağda bahçede kendi işlerini yapan birisidir. Çocukluğumdan beri çok az köyden ayrılmış ve organik olarak beslenmiş, yaşlı olmasına rağmen elden ayaktan düşmemiş birisi. Dedem ise babaannemden yedi yaş büyük ve yürürken zorlanan, sadece abdest almaya ve tuvalet ihtiyacını karşılamak için yatağından kalkan birisi. Dedemlerin evi üç odalı bir ev. Ben geldiğimde en küçük odada kalıyorum. Köye her geldiğimde babaanneme yardım eder, bağda bahçede çalışmaktan mutluluk duyarım. Bir de babaannemlerin çok samimi olduğu bir komşuları var. Evlatları gibi severler komşularını. Yaşça dedemlerden oldukça küçükler. Komşuların benden bir yaş büyük adı Zehra olan kızları var. Köye gittiğimde Zehra ile arkadaşlık yapar. Çoğu zaman onunla vakit geçiririm. Zehra çok saf, çok temiz, çok arkadaşı olmamış bir kızdı. O da benimle arkadaş olmaktan gayet mutluydu. Dedemlere gittiğimin üçüncü günü akşamı Zehra'lara gittim. Zehra'nın odasında yalnız başımıza oturup sohbet etmeye başladık. Konu nereden oraya geldi bilmiyorum ama cinler hakkında konuşmaya başladık. Benim çok bilgi sahibi olmadığım ama çok korktuğum bir konuydu bu. Ama o akşam bayağı ilgimi çekti Zehra'nın anlattıkları. Yaşadıkları köyde daha önce yaşayan büyücü bir kadın varmış. Ondan istedikleri takdirde büyü yapıp insanların istediklerini cinler vasıtasıyla vermeye çalışırmış. Bir gün yaptığı bir büyü yüzünden köydekiler ve büyü yapan kadın çok zarar görmüş. Kadın delirmiş, köyden tamamen ayrılmak zorunda kalmış. Ama kadın gittikten sonra dahi olaylar bitmemiş.
Hamile olanlar düşük yapmış. Köye girenler kaza yapmış. Geceleri garip garip sesler oluyormuş. Zehra'nın anlatmasına göre olaylar hala tamamen bitmemiş. Köyde bazen garip anlam verilemeyen olaylar oluyormuş. Çok korkmuştum. Bu varlıklar zaten korkudan besleniyorlarmış. Oradan çıktım, eve gittim. Ama aklımda hep onlar vardı. Zehra ile görüşmemden iki gün sonra bir akşamüstü evdeyken dışarıdan babaannem geldi. Bana ineği sağarken ona yardım etmemi söyledi. Ama babaannem biliyordu benim inekten korktuğumu ve ona yaklaşamadığımı. Babaannem çok yorgun olduğunu ve ona yardım etmem gerektiğini söyledi. Kabul ettim. Ben ayakkabılarımı giyerken babaannem çoktan gitmişti. Dışarı çıktım, ahıra gittim. Olanları hatırlamak dahi istemiyordum. Ahırda on on beş tane yılan birbirine dolanmış şekilde kıvrım kıvrım hareket ediyordu. Korkudan hemen oradan kaçıp babaanneme seslendim. Babaannem inekle beraber daha yeni geliyordu. Babaanne, ahırda yılan var diye bağırdım. O da senin ahırda ne işin var diye sordu. Ben de sen çağırdın ya yardım et diye dedim. Kızım aklını mı yitirdin? Ben ineği almaya gittim. Eve falan uğramadım. Rüya mı gördün sen dedi. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Hemen dedemin yanına gittim. Onun yanına yatıp ona sarıldım. Aradan beş dakika geçmedi. Babaannem geldi ve hadi kızım deminden beri seni bekliyorum dedi. Aklımı yitirecektim. Dedeme babaannemi görüp görmediğini sordum. O da gördüğünü söyledi. Asıl babaannem hangisiydi? Ben neler yaşamıştım böyle? Gitmeye cesaret edemedim. Babaanneme gelemeyeceğimi söyledim. O da tamam kızım dedi ve gitti. O akşam sabaha kadar uyuyamadım. Aklımda hep babaannem ve olanlar vardı. Nasıl oluyordu böyle bir şey? Asıl babaannem gerçekten hangisiydi? Gece boyu uykusuz geçirdiğim zamanlar döneminde sürekli sesler duydum. Sürekli dışarıdan pencereye vurma sesleri, evin çatısında taş sesleri. Ama hiçbir varlık görmedim bir daha. Normalde daha fazla kalacağım köyde o olay yaşandıktan sonraki gün ayrılmak zorunda kaldım. Kimseye hiçbir şey anlatmadım. İzmir'e geldikten sonra bir müddet daha rüyamda kabuslar görmeye devam ettim. Sonra bir arkadaş vasıtasıyla hocaya gittim ve bana boynumda taşımam için muska verdi. O günden sonra daha da rahatladım. Ama yaşadıklarımı sanırım hiçbir zaman unutamayacağım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.